Herkese merhabalar hanımlar. YouTube Hanzade kanalıma hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün annelerimiz için bu böyle bir yazmamız var. Böyle bir yazmanın kenarına birkaç kez model hazırlamıştık. Anneler için gene bir model isteyen arkadaşlarımız oldu. Bu modeli de gene bu yazmamızın kenarına yapalım inşallah. Kağıt gibi duracak bir model. Yeni başlayan arkadaşlarım da gayet rahat yapabilirler. Hem gösterişli hem de çok kolay bir model olacak hanımlar. Ee, buradaki iki tane rengimi kullanacağım. Daha öncesinde e, bu yazmamızın kenarına model yaparken e, bordo rengimizi kullanmıştık ve kahverenginin çok açık bir tonunu kullanmıştık. Onlar da gene bu renkle çok güzel uyum sağlıyor. Bu defa da yeşille yapacağız. Tabanda yeşil kullanacağız. Yazmam Cenk hanımlar. Cenk'in düz yazması. Ama e, yazmamın herhangi bir kenarında yazısı yok. Cenk'in düz yazmalarının kenarlarında yazı olmuyor. Reyhanlarınkinin kenarında oluyor mesela. Reyhan İpeklerin kenarında, düz renklerin kenarında Reyhan İpek diye yazıyor. Ama Cenk'lerde yazmıyor. Ben bunları atmıyorum biliyorsunuz. Numarasını almak isteyenler olursa diye saklıyorum. Ee, yazmamın poşeti bu şekildeydi ve buradan ekran görüntüsü almak isteyen arkadaşlarım alsınlar. Sıcak vizon olarak geçiyor. Markası da böyle Cenk. E, bu yazmalar aşağı yukarı yetmiş yetmiş beş T L civarında oldu diye biliyorum en son. İpleri de on ve on iki T L civarında oldu en son bildiğim kadarıyla. Şimdi buradan hemen şöyle bir yeşilim var. Altın Başak numarası üç. Bunu kullanacağım. Bir de bu yazmama çok çok uygun. Yani birebir uygun. Burada birazcık ışık parlama yapıyor. Ee, bu yazmanı ya da birazcık bir tık daha mesela koyu rengini koyu olarak düşünün. Bunun da e, birebir uyumlu rengi Altın Başak yedi yüz yetmiş numarası. Eğer şimdiki modelimizi e, yapmayı düşünüyorsanız bu renkleri ve e, yazmanın e, numarasını, e, renk numarasını kaydedebilirsiniz hanımlar. Yeşille hemen zürafalarımı yapayım. Modelimize geçelim. Evet, taban zürafalarım orta büyüklükte ve yeşille hazırladım. Şimdi buradan zürafalarımızı yapmaya başlayalım. bir, iki ve üç. üç tane zürafa yaptım. Dördüncüye geri döneceğim.
Buna geri dönüyorum. Ve buraya üç tane şöyle pırpır yapacağım. Bu büyüklükte. üç tane pırpırımı yaptım. Hemen yandaki zürafaya batarak buradan aşağıya doğru iniyorum. bir, iki, üç ve dört. Gene bu dördüncüye geri dönüyorum. Yan tarafta yaptığım üçlü pırpırın aynı uzunlukta buraya da üç tane pırpır yapıyorum. Gene yandakine batarak aşağıya indim. Bu indiğimi de bir olarak kabul ediyorum. bir, iki, üç ve dört. Bu kısımları yapmak gerçekten hem çok keyifli hem de yeni başlayan arkadaşlarım için falan çok güzel ilerleyecekleri bir model. Ellerini de alıştıracağı bir model yani. Böyle üçlü pırpırlarla devam edip gideceğiz. Boyutunu ayarladıktan sonra sıkılaştırıyorum. Ben bu yeşil kısımlarımı devam edeyim. Üst kısmımızı bu rengimizde devam edeceğiz. Evet, böyle yeşil tabanlarım hazır. Şimdi buradan şu üç tane burada zürafam vardı ya, ortasındakinden tam ipimi tutturarak başlayacağım. İpimi sıkıca tutturdum.
Buraya şöyle bir pırpır yapıyorum. Yandaki gözemeye çıkacağım. Çıkarken de şurada çok hafif bir, şu kısımda hafif bir bolluğum olacak. Hafif bir bolluk bıraktım. Şimdi buna geri dönüyorum. Geri dönüp çok e, az bir şey ileri şöyle geriden tutturdum düğümümü. Buranın içerisine hemen bir tane şöyle pırpırımı yaptım. Hemen yandakine geliyorum. Yandaki pırpırın olduğu yere. Gelirken de gene burada çok hafif bir şöyle bolluğum olacak. Çünkü buralara geri dönüyoruz ya, geri döndüğümüzde buralar kasmasın diye burada hafif bolluğumuzu bırakıyoruz. Eğer öyle olmazsa modelimiz düzgün gitmez. Geri döndüm. Şöyle düğümümü attım. Şuradaki düğümlerin hizası şu şekilde ilerleyecek. Pırpırımı yaptım. Hemen bir yandakine geçiş yapıp şöyle aşağıya doğru iniyorum. Buradan da gene yukarıya doğru çıkacağım. Ve buraya da gene bir tane pırpır yaptım. Şöyle yukarıya doğru üç tane, bir de aşağıdakiyle birlikte dört tane pırpırım oldu. Şimdi şuraya aşağıya şöyle geliyorum. Buraya bir tane pırpır yaptım. Yandakine yine yandaki pırpıra geçiş yaparak çıktım. Geri dönüyorum. Buradaki pırpırımı tamamladım. Şimdi şöyle yandakine yine geldim. Kenarda boşluğum vardı. O boşluktan yine yukarıya doğru çıktım.
Aynı işlemleri yaparak devam edip gideceğim yani bu şekilde. Yukarıya doğru çıktıktan sonra şu ortada üç tane zürafa var zaten e, burada aşağıya doğru inerken. Şu arada üç tane zürafamız vardı. Tam ortadakine geliyoruz aşağıya doğru inerken. Ve buraya da yine bir tane pırpır yapıp yandakine geçiyorum. Geçerken de gene hafif bir bolluk bırakarak <clears throat> geçiş yaptım. Geri dönüyorum. Yani buraları bu şekilde devam edip gideceğim hanımlar. Ben şimdi buraları bir tamamlayayım. En sonda yazmanın üzerindeki duruşuna birlikte bakalım. Evet hanımlar, bakın. En son haliyle bütün modellerimi tamamladım. Gerçekten böyle kağıt gibi duran bir model daha. Çok güzel bir model. Yapımı da oldukça keyifli. Ben çok seviyorum böyle modelleri. Ee, hem kolay hem de çok gösterişli. Ee, zaman da almıyor, inanın çok güzel ilerliyor. Yani şu alt kısımlar zaten çok çabuk bitiyor. Yeşil olan kısımlar, üst kısımları da yapıp ilerlemek gayet güzel oluyor. Yorucu değil yani. Yorucu bir model değil, kesinlikle değil. Sık iğnesi yok, artırması yok, eksiltmesi yok. Ee, anneler için yapılabilecek en güzel modellerden bir tanesi bence. Şöyle yazmamla uyumu da çok güzel. Bu yazmayla genellikle e, yeşil değil farklı renkler kullanmıştık. Bu defa da böyle kullandık. Ben bu şekliyle de çok beğendim. Bir de şu taraftan tutayım hanımlar. Burası da arka tarafı. Ee, hem modelin arka tarafından görüntüsünü görün. Arka taraftan da bu şekilde. Sağdan sola giden arkadaşlarım için tutayım. Modeli yaparken dikkat etmeniz gereken noktaları videonun içerisinde detaylı bir şekilde anlatmaya çalıştım hanımlar. Oralara dikkat ederseniz böyle yine düzgün kalıp gibi çıkacak bir modeliniz olacaktır. Bu yazmamda Cenk yazma, markası Cenk. Videonun başında gösterdim ama kenarlarında yazısı yok bunun. Cenk yazısı falan yok. Düz renk yazmalarında olmuyor demek ki.
Yazmamızın içerisindeki duruşu da bu şekilde. Yapacak olan herkese kolaylıklar dilerim hanımlar. Ee, sonuçta bir sıralı oya ben yapıyor olsaydım gene bu oyayı üç yüz T L, üç yüz yirmi beş T L civarında yapabilirdim. Ee, dediğim gibi benim çok e, severek yaptığım, keyif alarak yaptığım modellerden bir tanesi. Aşağı yukarı o fiyatlarda söylerdim. Yazmayla uyumu da çok güzel. Eğer böyle bu şekilde, tam bu şekilde yapmak isteyenler varsa ip numarasını ve yazma numarasını kaydetmeyi unutmasınlar. Daha sonra yaparım diye düşünüyorsanız eğer modeli, videoyu kaydetmeyi unutmayın hanımlar. Bu modeli tek renk yazmalarınızın pek çoğunda renk değiştirerek yapabilirsiniz. Hepsine çok güzel duracaktır. E, desenli yazmalarınızda da gene uygulayabilirsiniz ama özellikle tek renk yazmalarda e, aklınızda bulunsun, bu model gerçekten güzel. Yapacak olan herkese kolaylıklar dilerim hanımlar. Beğeniyorsanız beğeni yapmayı unutmayın lütfen. Kanalıma abone olmak da ücretsiz. Abone olup bildirimleri de açarsanız yüklediğim tüm videolardan zamanında haberdar olabilirsiniz. Hepinize kolaylıklar dilerim. Başka videolarda tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.